Uzun yıllardır akademisyenlik yapan çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Selda Bülbül, üniversitedeki kariyerini bırakıp Bodrum'a yerleşerek muayenehane açtı. Özellikle beslenme bozuklukları ve obezite konusunda çalışmalar yürüten Profesör Doktor Bülbül hasta kabulüne başladı. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanlığının yanı sıra beslenme ve metabolizma hastalıklarında da yan dal uzmanlığı bulunan Profesör Doktor Selda Bülbül, akademik hayatını bırakıp Bodrum'a yerleşti. Yeniköy Mahallesi, Turgutreis Caddesi, Eskidere Sokak üzerinde muayenehanesini açan Bülbül hasta kabulüne başladı. Kent Haber'e açıklamalarda bulunan Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Selda Bülbül şunları dile getirdi.
Bundan öncesinde, Bodrum öncesi Kırıkkale Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde öğretim üyesiydim. Orada Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin dekanlığını ve Çocuk Sağlığı Hastalıkları Anabilim Dalı'nda Çocuk Metabolizma Hastalıkları Bilim Dalı Başkanlığı'nı yürütüyordum. Tabii 2 sene öncesine kadar sadece yaz tatillerinde Bodrum'a gelirken artık bundan sonrasında çalışma hayatımı çok sevdiğim Bodrum'da yürütmeye karar verdim. Muayenehanemi de bu amaçla açmaya karar verdim. Burada bakacağımız hastalarımız genel olarak tabii sağlam çocuk izlemleri, çocuk sağlığına dair her türlü sıkıntı bizim alanımız içine giriyor. Ama kalıtsal doğal metabolik hastalıklar, nadir hastalıklar ve beslenme bozuklukları öncelikli konu. Beslenme bozuklukları dediğimizde obezite biliyorsunuz zaten dünya çapında yaygın bir sağlık sorunu ki kaldı ki ülkemizde de gerçekten çok önemli sağlık problemlerinden bir tanesi. Bu alan benim uzmanlık alanlarımdan bir tanesi. Türkiye'de yaklaşık %40-45 çocuğun fazla tartılı veya obez olduğu çalışmalarla gösterilmiş. O nedenle çocuklarımızın beslenmesinin düzenlenmesi, obeziteyle mücadele, tabii obezite yanında bir de iştahsız, beslenme bozukluğu olan, hele ergenlerde anoreksiya nervoza dediğimiz beslenme bozuklukları yaygın görülüyor. Bu sosyal medya çağında görsel uyarıların bu kadar fazla olduğu bir dönemde genç kızlarımız, genç erkek çocuklarımız sosyal medyada gördükleri o dünya çapındaki zayıf, gösterişli insanlara benzemek için bazen beslenmelerini çok yanlış uygulayabiliyorlar. Bunların düzenlenmesi de tabii bizim alanımız.